Şimdi Osimhen performans demişken Osimhen hem açıklamalarda bulunmuş, onlara bakalım. Hem de tabii şu anda gol krallığı yarışında önde.
Bir de o kadar koşuyor bir de konuşuyor mu?
Nasıl hocam?
O kadar koşuyor bir de konuşuyor.
Yani evet, iki gol atınca tabii e, şekle konuşmuştur diye düşünüyorum.
Aynen öyledir.
Takımımı tebrik etmek istiyorum. Taraftarımıza teşekkür ediyorum. Her maçın final olduğunu biliyorduk. iki üç gol atarak kazanmak önemli ama daha fazlasını da istemek gerekiyor. İyi sonuç aldık bugün. Bu galibiyet çok önemliydi. Çok iyi bir maç çıkardık. Üstüne koyarak devam etmemiz gerekiyor. Bu galibiyet çok önemliydi. Beşinci yıldız yolunda diyor. Bence tabii ilk sezonda rekor kırmak önemli. Çok büyük bir kulüpte oynuyorum. Dünyanın en büyük kulüplerinden birisi. Türkiye'nin en büyüğü. Takım arkadaşlarıma, kulüpteki herkese teşekkür etmek istiyorum. Hayat boyu hatırlayacağım bir sezon oluyor benim için. Gol atmak dışında takıma yardım etmeyi seviyorum. Fırsatları da gole çevirince mutlu oluyorum. Önemli olan Osimhen değil, takım burada. Teknik ekibe de tekrar ve tekrar teşekkür etmek istiyorum demiş Osimhen hocam.
Ya tabii yarın şuna hazırlıklı olalım. En son haftada böyle bir mesaj. Hayat boyu hatırlayacağım sezondan mesela acaba gidiyor mu konular oluyor ya.
Hı hı, evet.
Geçen hafta buna benzer bir şey olmuştu. <laughs> Evet oldu. Geçen hafta da bir şey yaptılar.
Evet.
Olabilir yani. Bugün işte izliyoruz yarı finalleri. Paris Saint-Germain, Arsenal filan maçını seyrettik. Avengerken finalde. Üstüne Barcelona, Inter maçını falan seyrettiğimizde onların temposuna uydurabilecek nadir oyunculardan bir tanesi. Ligimizdeki de Osimhen.
Kesinlikle. Bu arada Osimhen'in şimdi performansına bir bakacağız.
Ha, söz vermiştik değil mi?
Ee, önceki kulüplerde de evet neler yapmıştı?
Napoli daha önce, evet.
Çünkü şu anda kariyer sezonunu yaşıyor Osimhen. Ee, kendi attığı gol sayısını da geçmiş durumda. Bir bakalım grafiğimizden hem Napoli performansına hem de daha öncesine e, Osimhen'in toplam performansı bugün iki gol attı on beşte ve otuz birinci dakikalarda e, ekrana geldi. Napoli ile bir önceki sezonda. Şimdi bu e, toplamda şuraya da alabilirsek biraz göremiyorum arkadaşlar.
Hakikaten dürbün, bir tane de dürbün alsak.
E, <laughs> evet.
Ha, tamam.
otuz yedi maçta toplamda otuz üç gole ulaştı. Osimhen bugün attığı iki golle birlikte sıfır seksen yedi gol ortalaması. Geçtiğimiz sezon Napoli'de on yedi gol attı. E, bir önceki sezon kariyer sezonu otuz bir gole ulaşmış. otuz dokuz maçta toplam. E, ki şu anda otuz yedi maç oynamış durumda, otuz üç gole çıkmış durumda. E, kariyer rekorunu e, çoktan geçti. on sekiz golle iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda oynamış ve iki bin yirmi yirmi birde on gol atmış. Lille'de de on sekiz golü var. Charleroi'da da yirmi gol atmış. Daha öncesinde şu an sıfır seksen yedi gol ortalamasıyla en iyi sezonunu Galatasaray'da geçiriyor. E, kendisi de zaten bunu asla hani unutmayacağım demiş maç sonu.
Şu var tabii. Tabii Napoli'de attığı sayı da önemli. Şampiyon da oldular. E, tabii şimdi lig farkını göze yani görmek lazım. Şimdi İtalya Ligi'ndeki ortalama takımlar burada şampiyonluğu oynarlar.
Hı hı.
Ee, Lille, Lille'de de mesela, Lille'de de onun önünde olan Lyon'lar, Paris Saint-Germain'ler falan var. Lille de iyi bir takım ama tabii Galatasaray'da gol atmak, ortalamasını arttırmak normal yani. Fakat aslında buradaki dakikalara vurduğumuz zaman sayısı yüksek. Ve ilginç bir şey söyleyeyim, Osimhen bir o kadar da kaçırdı. Bu çok çok önemli. Keşke biz konuşurken hemen halleder bu Mehdi bizim ekip biliyorum. Çağan yok bu ara.
Osimhen'in kaçırdığı pozisyonlar mı?
Çağan, Çağan'a sarı kart bak, o yok bu ara. Mutludur o. Şey, e, bu hafta izledim.
Maçta olabilir.
Ronaldo dört bir kazandıkları Japon takımıyla bir Asya Kupası maçıydı galiba.
Hı hı.
Bir gol attı. Onu arkadaşlar H T Spor'da vardı. Oradan da Osimhen'e bir gelirim. Yani önemli oyuncu ve dünyanın en büyük oyuncularından Ronaldo niye oluyor? Yani aslında küçücük bir şey göstereceğim.
Hı hı.
Hazırlarlarsa.
Tamam hocam, hazırlıyorlar.
Takımın tahmin ediyorum üçüncü golüydü. Kend, e, kendisi bir tane attı. Fakat Osimhen de e, şöyle,
Eyüp maçındaki o Caner'le olan e, pozisyonu da çok fazla paylaşıldı ve çok
ya tabii o, o, fiz, o fizik olarak tabii mesela bugün o bir avantaj, avantaj.
trend oldu yani.
Full adımları da çok avantaj. Bazen de böyle bir iki santimle offside'a düşebiliyorsun. Ama yeter ki bu olsun.
Evet, e, boydan, cüsseden.
Ha, yeter ki böyle olsun. Şimdi bu fizikle bu kadar ayağını kaldırabilmek, bu kadar çabuk hızlanabilmek önemli. Daha da gelişime açık, daha da daha kolektif oyuncu olmaya açık. Mesela açık konuşacağım.
Hı hı.
Ben Icardi çok başka bir oyuncu. Icardi, Osimhen profesyonellik anlayışına baktığımız zaman, yani Osimhen'deki profesyonellik anlayışı Icardi'de olsa daha başka bir yetenek o. Bu da başka bir yetenek. Bir de bu çalışkan, çok çalışkan. E şimdi Ronaldo kaç yaşında?
Çok pozitif bir de.
otuz sekiz otuz dokuz vardır değil mi?
Cristiano Ronaldo mu?
Cristiano Ronaldo.
otuz sekiz oldu mu bilmiyorum hocam ya.
Havada vardır. otuz sekizi devirmiştir, otuz dokuzu görmüştür de. Yani şimdi parası var mıdır?
Yani.
Yazık.
<laughs> Evet, yazık.
Yani vardır.
kırk olmuş hocam. kırk olmuş Ronaldo.
Kaç doğumlu? Kurtarmayayım bir. kırk bir yaparım onu ben şimdi.
Kaç doğumlu diyor?
Kaç doğumlu?
seksen beş doğumlu.
seksen beş. Tabii kırk bitmek üzere, doğumunu bilmiyorum. kırkın içinde en kötü.
Evet.
Şimdi bir oyuncu düşünün. Ronaldo, Cristiano. Bir tanesi de iki üç yaş küçük herhalde, Messi. Miami'de attıkça atıyor. Fakat hadi Ronaldo üzerinden gideyim. Şimdi o sadece aldığı milyon eurolardan dolayı mı Ronaldo olmuş durumda?
Evet.
Arabistan'da şimdi maçta bir gol attı. Yani zannetmeyin ki frikten vurdu, uçarak vurdu falan değil. Neden Ronaldo oldunuz? Bu işte bunda da var özellik bu. Yani sürekli aramak, sürekli istemek, e, oralarda olmak, e, nasıl diyeyim, bitti demeden ben bitmez demek.
Evet. kırk yaşında hala oynuyor işte.
Kayseri'de kaleci alacak zannediyorsun, deparını atıyor dap diye veya Caner'in üzerinden ayağını kaldırıyor gibi. Bakın onlar olur ama bunu istemek çok önemli.